Bugün sizlere yeni ve farklı bir oynanış deneyimi sunan bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunda sadece boss savaşı yapıyoruz. Ancak bu olayı ilginç kılan şey, boss'un biz olmamız. Tekrar tekrar bizi alt etmeye çalışan bir oyuncuya karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz. Üstelik bu kahraman her seferinde hareketlerimizi öğrenip daha güçlü bir şekilde geri dönüyor. Peki ona karşı ne yapacağız? Hep birlikte görelim. İyi seyirler. SyncGeek kanalından herkese merhabalar. Ben Mertcan ve bugün sizlerle yeni bir oyunla karşınızdayım. The Dark Queen of Mortholme oyunuyla bugün karşınızdayım. Klasik alışmış olduğumuz oyun tarzlarından biraz farklı. Kraliçem diye bir şey girdi. Yaratık girdi içeriye. Davetsiz bir misafir kaleye girdi. Bize doğru geliyormuş. Kraliyet muhafızlarının hepsini yenmiş. Bu şey diyor amansız, o yaratık diyor yenilemez gibi bir şey diyor. Ki ben hallederim. Beni bağışlayın ama şey diyor, kudretli kraliçem gitti. Aha geldi. Diyor ki senin terör saltanatın bugün sona eriyor diyor. Benim saltanatım ebedidir. Senin gibi zayıf beni devirmeye hayal bile edemez. Ve ben tam olarak bunun için buradayım. Ha. Boş şey laflardan ya. Oyunlarda. <laughs> Ne diyor? Sağa solla hareket edebiliriz. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi buradaki şeyi biz yönlendiriyoruz. Hop, bir lev saldırıyoruz. Ezildi. Oyunun sesi biraz fazla. Oyun erken erişim oyunu olduğu için ayarlar kısmı yok. Bir daha geri geldi. <laughs> Yine aynı şey. Diyor ki senin saltanatın bugün bitiyor. İki seçenek çıktı bize. İlk seçenekte sonsuzdur diyebiliyoruz. Başka bir meydan okuyucu mu ya da? Başka bir meydan okuyucu mu? Hı. Tekrar deneyimleyeceğimi mi sandım gibi bir şey diyor. Yanıp kül olanlar genelde öyle yapmazlar. Önemi yok. İkinci şansı vereceğim. Göreceğiz. Kırık kemiklerinden şeyi okuyacağım falan. Yine hop. Aa! Doşladı bu sefer. Ha, şey. Bizim hareketlerimizden öğreniyor. Yani biz şeyi yapmıyor öyle. Gerçek bir oyuncu gibi. Yani biz bosslarda hareketlerini öğreniriz, ona göre oynarız ya. Bu da öyle. Bu sefer daha tedirgin bir şekilde söylüyor. Senin hükümdarlığını yok edeceğim. Şey diyeceğim ya, benim şeyim sonsuzdur. Anlıyor musun beni? Mutlak egemenliğim anlamı 3 kez hissettin. Daha kaç kez daha geri gelecek. Tamamen şans. Bunlardan kaçmayı dene. Yeni hareketler öğrendik. Hop, yine gitti. Kolay kolay yenilmem gibi bir şey dedi. Gerçekten geri dönmeye devam edecek misin? Yapabileceğimi biliyordum diyor. Daha iyisini yapabileceğimi biliyordum. İçinin deşilmesinden daha iyi mi? Zaten mükemmel. Mükemmel ya da değil. Hedeflerimizden daha fazlası olmak isterim. Yani hedef kuklandan daha fazlası olmak isterim gibi bir şey dedi orada.
Bak ya, doşluyor bayağı. Şuna bakayım, buna ne yapacak? Aa, hop. Geçmiş olsun. Doşluyor he bayağı. Seni öldürelim bir daha. Kanları da yerde kalıyor. Tahtamıza bir daha oturalım. Beni artık salacak mısın? Yine geldi ya. Saldırılarından kaçınmak gerçekten mümkün diyor. Neden uğraşıyorsun ki? Senin için hiçbir şey yaramıyor. Bunu geliştirmem gerek. Ne saçmalıyorsun? Ne varsa sende yeterli değil. Bakalım hemen. Aa, doşladı bu sefer. Aa, iki canı var. Canı artmış. Tek yiyordu. Bak ya. Öl lan. Oyun zevkli ya. Şey, her seferinde bizim oynanış döngümüzü ezberliyor. Ona göre yeni hareketler geliştiriyor. Zıplar mesela, tam böyle atılacakken zıplıyor. Vuracakken geri kaçıyor. Onu güzel yapmışlar. Ha, bir daha geldi. Bunu yapabilirim. İlk vuruştan sonra neden devam ediyorsun ki diyor. Şunu diyelim. Ne diyebilirim ki? Bana iki vuruşu nasıl kaldıracağımı öğrettin. Bizden öğreniyor. Normalde tek yiyordu ya. Diyor ki eğer bu kadar kararlıysan gelmeye, sana nasıl sakin kalacağını gösterebilirim diyor. Korkarım ki bunu yapamam. Beceri denememin ötesinde. Dilediğin gibi olsun. Acıların daha iki katı olacak. Aa, ok almış bu sefer. Hop. Oku yoktu. Aha. Bak ya. Öl. Bir daha geliyor. Oğlum aslında çok sıkıcı bir şeymiş lan. Sürekli aynı boss'u kesmek diğer taraftan bakınca. Kısa hakkında ne düşünüyorsun? Onu evdeki kapıdan, sandıktan aldım diyor. Evdeki kapımdaki sandıktan aldım. Ateş gücümün yetersizliği konusunda güzel bir noktaya değindin. Gatehouse? Kapı evi mi? Güneydeki kaleden diyor. Kalenin dışındaki hiçbir şey bilmiyorsun galiba diyor. Eğer tahtımın altındaysa benim altımdadır. Benim altımdakiler önemsiz. Bu kaleden hiç ayrılmıyor musun? Niye sordun ki? Ne yapayım? Bu çok üzücü. Hayır. Üzücü olan sensin. Diyor ki dünyanın her yerine gidebileceğini iddia ediyorsun ama dönüp dolaşıp benim yanıma geliyorsun. Ölmeye geliyorsun diyor. Yine hop. Hop. Bak ya. Bir canı gitti. Bizim karakter biraz ağır hareket ettiği için çok rahat dodge'luyor. Hop. Gitti.
Yine geldi. Başka bir şans ve yeni taktikler. Bu sıkıcı olmaya başladı diyeyim. Yani sinirli değilim. Sadece aynı kavgayı sürekli, sürekli sürekli yapmaktan sıkıldım. Yani sen bunu sıkıcı bulabilirsin ama ben gelişmeye devam ediyorum. Ne cüretle. Senin gibi bir hamam böceğini ezmek ne zamandan beri gelişme oldu? İlk yorulan sen olacaksın diyor. Adam öyle ezerler. Ne geliyor? Güzel bir maçtı. O şeyle ne kadar uzağa gideceğimi hatırlamam gerek. Eğer benim için eğlenceli olsaydı saldırılarından kaçabilmeliydim. Ya da bana herhangi bir tehdit oluşturursan saldırından kaçabilirim. Tabii ki. Ama bunun ne anlamı var? Ben Mort'un karanlık kraliçesiyim. Geçilmez ve yenilmezim. Şimdilik istediğin kadar konuş. Senin gerçeğini biliyorum. İlk vuruşumda ölen bir aptal. Kaç kere dönersen dön, beni tehdit edemezsin. Benim gerçeğim her zaman daha iyi olacak. Bu dünyadaki en güçlü varlıktan daha mı iyi? Çok çılgın bir hayal gücüne sahipsin. Devam etmeme yardımcı oluyor. Bak ya ulan güzel de şey yapıyor he, dodge diyor. İlk defa cambarımı çeyreğini indirdi. Bu sefer gelmedi. Ne kadar siz? Ha, geliyor yine. Aha, bu sefer kılıcını değiştirmiş. Beklettiğim için özür dilerim. Vazgeçtiğini zannettim. Ya da geleceğini biliyordum. Her zaman. Tabii ki de. Hayır. Ciddi. Oturmalı yoğun hayatına geri dönmesi sıkıcı. Seni sinirlendirmeyi bırakmak için elimden geleni yapacağım. Bu sefer parlıyor şeyleri, eşyaları. Daha fazla hasar veriyor. Hasar artmış. Nasıl ya? Ha, şimdi gitti canım. Garibim. Ama bu sefer dokunarak şey yaptık. Bizim de şeyimiz, ruhumuz gelişiyor yavaş yavaş. Bu şey çok tatlı, öyle değil mi? Sanmış bir kılıç. Böyle bir şeye nasıl sahip oldun? Şelale içinde saklıydı. Bir hortlak tarafından korunuyordu ve onu Bayağı zordu diyor. Elbette buna karşı koyamazdım. Dürüst olmak gerekirse seninle yaptığım pratikler sayesinde başarabildim. Küçük maceran sırasında bana teşekkür etmen ne kadar da nazik. Sen de aynısını yap. Dışarıda neler olduğuna bir bak. Ne kaybedebilirsin ki? Çok fazla soru soruyorsun. Elbette bunu yapacak kadar meraklısın. Saçmalama, bunu nasıl yapabilirim? Nereye gidebilirim ki? Bu benim diyarım. Daha yükseğe tırmanamam. Gerçekten gidebiliyor musun? Sonsuza dek bu odada mı sıkışıp kalacaksın? Burada kurallar var. Sonsuza dek hüküm sürüyorum. Ben burada sonsuza dek hüküm sürüyorum. Eğer düşersen bu her şeyin sonu mu olur? Düşmeyi reddediyorum. Gücüm zaferi garanti eder. En başından beri böyleydi. Eğer ölçtüğümüz tek şey gücünse, bu dünyada önemli olan tek şey bu. Benim dünyam. Bunu ispatlayamazsın. Ama gittikçe daha çok zorluyor. Ne geldi? Yine ben. Mirasımı yok etmeye bu kadar kararlısın. Ebedi mirasından daha iyi bir salt şey seçmeliydin. What? Bak ya. Ulan. Canımı yaraladı. Hala tam olarak orada değilim. İnsanlar düşündüğü kadar değişmez. Bu düşünce sana kendini daha güvenli mi hissettiriyor? Bu seni korkutuyor mu? Eğer haklıysan sonsuza dek benim ellerimde ölmeye kendini hapsediyorsun. Beni bırakmaya mı ikna etmeye çalışıyorsun? Belki acımaya, belki bu merhametli olur. Denememin yükünden kurtulman mı? Hayır, teşekkür ederim. Öl ulan. Ha. Zorladı ya.
Sadece bir an. Sadece nefesimi toparlamalıyım. Aklıma bırakma fikri geldi. Tam seni çözdüğümü umuyordum. Yeni bir kılıcın işe yarayacağını zannediyordum. Yine de güçlü duruyorsun. Bu döngü her zaman yokuş yukarı bir mücadele gibi. Beni zorluyor. Neden geri dönmüyorsun? Neden böyle bir düşünüyorsun? Çünkü burayı seviyorum. Burayı seviyorum. Ruhum buraya aitmiş gibi. Doğru. Eğlenceliydi. Dedikleri kadar affedici değilsin. Ben yaratıldığım şeyim. Daha fazlası olmak istemiyor musun? Kendini olduğun gibi kabul etmek bilgeliktir. Bu herkese sınır koyar. Eğer sınırlar varsa bunlar bu duvarların çok ötesinde. Ben burada olduğum sürece kalem dimdik ayakta duracak. Tek katlanmak için savaşman gereken şey bu. Tıpkı senin gibi gerçeği savaşman gerektiği gibi. Yapacağım. Kırılmasından korkuyorum. Hı. Bir şey yapmayacağım. Bakalım ne yapacak. Merhaba. Hareket edebilir misin? Hiç uğraşmıyorsun bile. Senin acımana ihtiyacım yok. Görüşürüz. Üstü. Geri dönmem gerekiyordu. Tekrar denemek istediğini görmem lazım. Deyip denemek istemediğini. Burada olmamın sebebi seninle savaşmak istemem. Bana saygı gösterecek misin? Bana saygı mı duyuyoruz? O zaman önümde diz çök. Heh, işte bu. Hadi tekrar yapalım. Bak ya. Gittikçe daha zorlu olmaya başladı. Aha. Ne oldu lan? Yeter. Yaptığım şeyleri bozmana izin vermeyeceğim. Sana gerçek yüzümü göstereceğim. İkinci fazına geçtik. Öl. İkinci fazı varmış.
Ne geldi ya? Bu acımasızcaydı. Ben acımasızlığın ta kendiyim. Benimle alay ediyorsun. Benim sadece senin sınırlarında büyümemi reddettiğimi iddia ediyorsun. Ama şimdi beni sınırlarıma kadar zorladığın için gerçekten olduğumu görebilirsin. Değişmez gerçeğin en acımasız yüzü. Değişmez, haksızsın. Öldürülemez. Cesaretli mücadelenin sana sadece anlamsız acılar getirecek. Neden? Statü? Quo ne demek? Gücüme karşında çabalamanın bir önemi yok. Gücümün tam sınırını gördün. Görevim burada bitti. Yakında. Sanırım son yakında gelecek. Bana gücünün gerçek boyutunu gösterdin. Sana teşekkür ederim. Beni değerli bir rakip olarak gördüğün için onur duydum. Sen! Amacın bu muydu? Beni en kötü halimle görmek mi? Senin acımasız mazoşist. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Bakalım yine bir şey yapmayacağım. Ne yapacak? Yani bizi sadece kullanıyor. Senin acımana ihtiyacım yoktu. Eninde sonunda geri döneceğim. Seni yenmek için. Ne gerekiyorsa onu yapacağım. Ana, trip attı gidiyor lan. Bak, denemeni görmek istiyorum. Seni görmek istiyorum. Artık sana zarar vermek istemiyorum. Demirden korksaydık trene binmezdik. Sana sözüm. Beni 100 kere de öldürsen ben buna razıyım. İyi o zaman istediğini verelim. Öl lan. Aa. Öl. Oğlum bayağı şey oldu he. Güçlendi yani. Bir de bizim... Aha yine ikinci faza geçtik. Beni çok zorladığında ne olacağını göreceksin. Burada umut yok. Burada senin için bir umut yok. Öl. Her zaman bir umut vardır. Ne kadar uzun süre devam ettiğine bağlı. Aha kalkan açtı bu sefer. Öğrendiğim şey bu. Dışarıda, dünyada ve seninle. Konuşmayı kes ve öl. Korundu. Paladin. Umutsuz olan sensin. Buna ihtiyacım olmadığını mı düşünüyorsun? Tekrar düşün. Hayır. Ben. Aga be. Ben ölüyorum. Saçma lan. Geber lan. Çok tırışka bir şeysin zaten. Dedik ki kardeşim öldürmeyelim. Yani senin cesedini buradan kazımak zorunda değiliz. Zaten şeyim sarayım kan yaptın.
Ne kadar korkunç bir formun vardı. Şimdiye kadar bunu nasıl sakladın? Bu çok çirkin. İğrenç bir duygudan ibaret. Utanıyor musun? Belki nereye gidersen git, altın kılıçlar ve komik karşılamalar bulacak kadar şanslısındır. Ama sınırında yatan her şeyin güzel olmasını beklemek saflıktır. Bu yolun sonunda çıkmaz. Seni başarısızlık bekliyor. Başarısızlık mı? Haklısın, başarısız olacağım. Tıpkı seninle ilk tanıştığım gibi. Fakat bunların hepsini hatırlayacağım bir sonrakinde. Beni başarısızlıklarla besle. Bana hareketlerini göster. Tek tek onları çözeceğim. Hiçbir şey yapmıyorum lan sana. Pezevenk ya. Hareketlerini bize gösteriyor, şey yapıyor. Hayır, sürekli her şey seferinde şey yapıyor. Her durduğumda ilk seferinde şey yapıyor. Diyor ki senin acımana ihtiyacım yok. Geri döneceğim. Denemeni görmek istiyorum. Ben artık senin arzularına cevap vermiyorum. Benden sıkıldın mı? Ben her şeye rağmen senin rakibin olmayı seviyorum. Eğer benimle savaşmazsan senin işini bitireceğim. Her türlü diyor ki seni öldüreceğim. Ölü lan. İkinci faza girdik yine. Geber. Üzüldüm ama ya. Gelip gelip ölüp ölüp gidiyor. Yani kaydırmada sağa sola ve aşağı iniyorsun. Anladım. Bizim şey hareketlerimizi söylüyor. Şimdi nasıl dövüştüğümün bir önemi var mı? Nasıl dövüştüğünü belki taktiklerini değiştirmen gerekiyor. Bana verilen bu. Değiştirecek bir şey yok. Burada fırsat verilen tek kişi sensin. İkinci faz çok güçlü ya. İkinci faz hakikaten güçlü yani. Bir de iki can vuruyor. Bir şey sorabilir miyim? Bir soru hakkı kazandın. Dürüst cevap ver ama. Belki korktuğun nedir? Seni küstah. Zamanımız daralıyor. Neden korkuyorsun? Geride bırakılmaktan. Bu olacak. Eğer devam etmezsen burada sıkışıp kalacağız. Bu dünyada ilerleyebileceğim hiçbir şey yok. Üzgünüm. Ne kadar değerliyse. Şimdi soru sorma sırası bende. Ben senin için neyim? Ben senin için neyim? Basit bir meydan okuma mı? Bir oyuncak mı? Bir meydan okuma değil. Geçmem gereken karanlık. Sen sınırların içinde güzellik olmadığını düşünebilirsin. Ama senin içinde insani bir yüz görüyorum. O rolün hakkında tereddüt gösterdin. Bana karşı çıktın. Bu yüzden birbirimizi eşit olarak görüyorum. Anlıyorum.
Bu benim hatam. Ne oldu? Dikkatim dağıldı. Bu sefer daha dikkatli olacağım. Bir sonraki hata seni aşağı çekebilir. Yukarı tırmanmanın ne anlamı var? Sonsuza dek ayaklarının dibinde sürünebilirim. Ama burada oyalanmaya hiç ihtiyacım yok. Bunu pek de çekici kılmadın. Yine ikinci faza geçtik. Gel bakalım. Aa, kucağımıza aldık bu sefer. Artık üzülüyoruz ya. Artık rol yapmanın bir anlamı yok. Öleceğim değil mi? Hepimiz bunu yaşarız. Utanılacak bir şey yok. Memnun olmalısın. Merak ediyorum da kaçınılmaz olanın karşısında duran artık tek sensin. Ne yapacaksın? Yenilgiyi kabul ettim. Beni acıklı bir mücadele içinde değil de başım dik bir şekilde öldürmeni istiyorum. Sen gerçekten hiç değişmiyorsun. Bana nasıl yapılacağını gösterir misin? Küllerinden nasıl doğulacağını. Beni gördün. Sana başka söyleyebilecek bir şeyim yok. Hadi bana doğru gel. Bunu son bir kez daha yapalım. Son bir kez daha. Ha, üzüldüm ya. Vallahi. Artık yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Bak ya yine kaçtı. Artık şeylerin hepsini doşluyor ha. Hani şeyde vuramıyorsun. Yok yani kaçıyor. Aha öldük. Senin terör saltanatın bugün sona eriyor. Evet. Haklısın. Buradan bir çıkış yolum yok değil mi? Hayır, devam edebilirsin. Bunu yaparken beni gururlandırdın. Sana onay veriyorum. Şimdi dinlenme zamanın. Onayın sonsuza kadar devam edecek. Bizi öldürdü. Evet, güzel bir oyundu.
Oyunun yapımcısı tek bir kişi yapıyor. Bu zaten dediğim gibi erken erişim. Yani bir oyun ama çok güzel yapmış. Oyunumuz böylelikle bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tarz oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kal. İyi günler.